Buradayım. Biri erkek egemen bir sektörde kadın lider olmak. Bir diğeri de T O P Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı şapkam. Ben kısaca kendimi özetlersem hayattan keyif almayı seven, neşeli, hayata aşık bir kadınım. Hayat enerjimi, e, harika bir oğlum var. Hayatımın aşkı, on bir yaşında Aras. E, hayatımın yaşam enerjimi doğadan alıyorum. E, gerek karada, gerek denizin derinlerinde oğlumla birlikte ve bazen de havada. Heyecan kadar seyahat etmeyi de çok seviyorum ee, ve besleniyorum yeni kültürler ve yeni insanlar tanıyarak. İçsel yolculuklara çıkıyorum sıkça kendi içimde. Küçükken tek isteğim şarkıcı olmaktı sahnede, şarkı söylemek. Ee, ve konservatuvar sınavlarına girdim, kazandım. Ee, ama babam şarkıcı mı olacaksın dedi. Olamazsın. <laughs> Ben de e, tamam o zaman dedim ve namluyu savaş muhabirliğine çevirdim. <laughs> Böylece İstanbul Bilgi Üniversitesi Medya ve İletişim Sistemlerini okudum. Mezun olduğum bölümle ilgili bir televizyon kanalında işe girdim. Ee, tabii kriz nedeniyle işten atıldım. Daha sonra tabii böyle bir özgür olmaya da çalışıyorum, çabalıyorum. Ee, hani param olması lazım. Ee, hani ben bir yerden başlayayım da deyip biliyorum ki kapanmayacak tek kapı ailemin kapısını çaldım ve <laughs> Aras Kargo'da çalışmaya başladım. Ee, en alttan başladım. Şubelerde fatura kestim, teslimat yaptım, tahsilat yaptım, müşterilerle ilgilendim, kargo dağıttım. Ee, daha sonra zamanla bölgele, bölgede satış temsilcisi oldum, müşteri hizmetleri, işte şikayet karşılama, transfer merkezlerinde işte gece nöbetleri gibi gibi kargonun her aşamasında sahada görev aldım ve işte genel müdürlükte de her bölümde e, çalışarak zamanla işte kurumsal iletişim departmanımızı kurduk ve kurum kimliğimizi yeniledik. Sonra satış ve pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcılığı, insan kaynaklarından sorumlu genel müdür yardımcılığı ve genel müdür oldum. Daha sonra da iki bin sekiz yılında babamın vefatıyla birlikte tüm holdingin yönetim kurulu başkanlığı görevini devraldım. Ve o devralış, yani iki bin sekizde hani en çok sevdiğim insanın kaybıyla kendimi var etme arasında böyle enteresan bir çatışmanın ortasında e, o sorumluluğu almaya karar verdim ve borçlu bir şirketti normalde, yani iki yüz elli milyon lira bir borcu vardı ve avukatlar, bütün tanıdıklarımız, herkes reddi miras yapın, hani bunu almak zorunda değilsiniz dediler ama hani Almayı seçtim ve sorumluluğu alarak kolları sıvadım. Üstüne bir de yüz elli milyon lira vergi cezası yedik. Yani eksi dört yüz milyon lirayla e, başladık. Yollara düştüm ve işte bütün ekiple, hani kucağımda bir bebek, bir şey bilmiyorum, yirmi sekiz yaşındayım. Bir yollara çıktım ve hani ya tamam şu anda durum bu, gerçek bu ve hani ben sizin maaşlarınızı da ödeyemiyorum. Belli bir sürede ödeyemeyeceğim ama hani niyetim iyi ve hepinize olan borçları <laughs> ödemek istiyorum. <laughs> Ee, ve bunun için de şöyle bir plan yaptım. Bu hedefe sizler de inanırsanız ve isterseniz, ama tabii ki hani biliyorum hep herkes de açlık seviyesinde, e, beraber koşarsak bu hedefe kısa sürede ulaşırız dedim ve bütün Türkiye'yi tek tek dolaştım. Samimi bir şekilde gerçekleri ortaya koyarak ve insanlar inandı hayalime, güvendiler ve herkes hedefini sahiplendi. Hızlıca koşmaya başladık. Ve şu anda dokuz yüz milyon cirosu olan, hiç borcu olmayan, yabancı ortağa da sahip ve uluslararası bir marka olma yolunda ilerleyen bir şirket haline dönüştü. Dolayısıyla o an o değişimden korkmadım ve hani esneyebildim. Bugün Aras Kargo olarak on üç bölge müdürlüğümüz var. yirmi sekiz transfer merkezimiz, sekiz yüz yirmi beş şubemiz, üç bin üç yüz yirmi araçlık filomuz, on iki bin kişilik çalışanlarımız. Ee, günde ortalama dört yüz elli, yani dört yüz elli bin aşan gönderiyi Türkiye'nin her noktasına taşıyoruz. Operasyonel standartlar ve e, finansal tablolarda büyümek kadar aslında her türlü e, yani kültürel anlamda da bir şeyi dönüştürmek, ezber bozmaktır. Ve e, sadece rakamlar ve operasyonu değil ama içimizdeki her türlü ayrımcılık gibi kadın erkek ayrımcılığın da her ne kadar erkek egemen bir sektör ve fiziksel iş gücü gerektir, gerektiren bir sektör olmasına rağmen e, o ayrımcılığı da ortadan kaldırmayı istedik. Ve iki bin on dört yılında New York'ta Birleşmiş Milletler'de erkek egemen bir sektörde kadın lider olmak konulu bir konuşma yaptım ve bir, e, kadınları güçlendirme prensiplerine imza attık. İlk Türk kargo şirketiyiz buna imza atan. Daha sonra da işte kolları sıvadık ve annelerin, kadınların iş hayatında hani böyle bir sektörde dahi şartlarının iyileştirilirse ya da onlara daha kolay çalışma imkanı sağlanırsa artırılabileceğini gördük. Ee, yaklaşık yüzde otuz üç oranında arttırdık e, kadın çalışan sayımızı. E, hatta sokaklarda kuryelerimizi bile görebilirsiniz. İşte yedek parça müdürümüz kadın, aşağıdaki de yaya kuryemiz. Dolayısıyla bu kadınlar aslında o işi yapabildiğini, yapabilirsin dendiğinde, ya evet neden olmasın dendiğinde yapabiliyor. Dolayısıyla zihindeki o bloku, bloğu aşmak da aslında e, kültürel bir süreç. Onun da içinden geçiyoruz.
Aynı zamanda e, çalışanlarımızı girişimci yapıyoruz kendi içimizde ve e, şu anda çalışanlarımızın, e, şubelerimizin yüzde elli dokuzu acente dediğimiz girişimci modeliyle ve bunları kendi personelimizden yetiştiriyoruz. E, ve bunların yüzde yirmi ikisi de kadın. Yani aslında işte bu kadınlar şubede bilgisayar arkasında fatura keserken bugün o mıntıkanın patronu haline gelmiş ve güçlenmiş kadınlar hep beraber. Ee, bütün bu attığımız adımlar işte I A R Global Economy ve Sustainability Organizasyonu tarafından da fark edilmişti ve iki bin on beş yılında özel kategoride Yılın Kadını ödülünü o dönem Hong Kong, Hong Kong'da o dönem hunharca katledilen Özgecan Aslan adına aldım. Özgecan'ın annesi de bizim yirmi yıllık çalışanımızdı. Ve bütün bu yolculuk beni Top, Top Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı yaptı. Ve şu anda altı bin beş yüze yakın Türkiye'nin e, en güçlü ve cesur kadınlarından oluşan en yüksek adetteki kadınıyla birlikte e, T O B'un içerisinde de Anadolu'da da kadın girişimcilerin sayısını arttırmak ama aynı zamanda en önemli hedefimiz niteliğini arttırmak konusunda da harekete geçtik ve yola çıktık. Buna devam ediyoruz. Kadının finansmana erişiminin kolaylaştırılması, yine kadının bilgiye erişiminin kolaylaştırılmasını sağlamak ve ülkemiz adına kadına yönelik genel bir e, strateji oluşturulması konusunda çalışmalarımız devam ediyor T O B olarak da. Önümüzdeki yıllarda inşallah daha aktif ve hareketli bir şekilde karşınızda hani kadınlar olarak ne yapıyoruz ve orada hangi ezberleri bozuyoruzu anlatmak kısmet olur inşallah. Genel olarak aslında bütün anlattıklarımın özeti e, hepimiz her an aslında bazı kararlarda ezberlerimiz ezber bozuyoruz. E, ve bozmalıyız da. Çünkü e, normal olan o. Doğayla birlikte evrimleşmek, evrimleşmemiz gerekiyor. Aynı yerde sabit ve aynı şeyi aynı şekilde yapmak zorunda değiliz.